Ak Yatırım Uluslararası Piyasalardan hepinize iyi günler. Bu hafta grafiklerin dilinden dolar endeksi, altın, gümüş, euro sterlin paritesi, euro dolar ve endeksleri inceleyeceğiz. İlk önce dolar endeksiyle başlayalım. Aslında son videolarımızda da bahsettiğimiz üzere uzun vadede baktığımızda dolar endeksi 2008'den beri başlayan yükselişin tarihsel olarak şu şekilde sürdürüyor. 2008 krizi ta ki Fed'in genişleme hamlesine kadar bir global dolar talebi oluyor. Güvenli liman olarak talep görüyor dolar. Daha sonra parasal genişleme programı ile birlikte dolar değer kaybetmeye başlıyor. Ancak Yunanistan krizi ve ECB hamleleriyle tekrar toparlanıyor. Daha sonra Fed parasal sıkılaştırmayı başlatıyor. Ondan sonra dolar endeksi 100-101 seviyelerine gelmişken Amerikan Başkanı Donald Trump'ın seçilmesiyle birlikte Trump'ın güçsüz dolar politikası ile birlikte yavaşlamaya başlıyor aslında. Ondan sonra da global krizle birlikte aslında şu anda yatay bir sıkışma alanı içerisinde dolar endeksi. Ancak burada Elliott sayımına baktığımızda biz 5 dalgalı Elliott sayımına göre baktığımızda 2008'e birlikte başlayan yükseliş birinci düzeltmesini yapıyor. Daha sonra üçüncü dalgayla yükseliyor, ikinci düzeltmesini yapıyor. Burada son bir dolar global çapta dolar atağı görebiliriz. Dolar hamlesi görebiliriz doların yükselişi yönünde. Burada baktığımızda aslında şurada yükseliş trendi güçlü kalmaya devam ediyor. 94 seviyesi üzerinde kaldığı sürece global dolar talebinin artması ihtimal dahilinde, her ne kadar Fed'in parasal genişleme hamlelerine kuvvetli bir şekilde devam etmesine ve bilançosunu tarihi yüksek seviyelere çekmesine rağmen, çünkü global bazda dolar talebi oldukça kuvvetli kalmaya devam ediyor. Bizim burada baktığımızda eğer 94 seviyesi üzerinde kaldığı sürece özellikle şuradaki 103 seviyesinin geçilmesiyle birlikte son küresel bazda dolar hamlesi görebiliriz. Yukarı yönlü dolar yükselişi görebiliriz. Orada dolar endeksin 107.50-110 seviyesi arasında bir yere doğru yerleşip buralarda son yükselişini tamamlıyor olması gerekli. Buradan altına geçelim. Şimdi altında aslında şöyle bir şey var. Bütün merkez bankalarının bu küresel krizle birlikte anormal genişleyici hamlelerine devam etmesiyle birlikte aslında para değerli metallere, altın ve gümüşe gitmeye devam ediyor. Bizim de Geçtiğimiz seneden beri altın çok beğendiğimiz bir enstrümandı ki burada 1704 hedefine varmıştık. Şimdi burada aslında orta uzun vadede yükselişin devam etmesi mümkün ve işte ölçülü uzatım hareketi denilen bir formasyon var burada. 1870 ve 2690 hedefleri olabilir orta uzun vadede bu hareketin. Ancak daha kısa vadede hep ne diyorduk? 1704'ten itibaren altın bu seviyelerde bir düzeltme ihtiyacı var. Bu seviyelerden düzeltmesi gerekiyor diyorduk. Ne demiştik orada da? Şimdi aslında 5 dalgalı Elliott sayımına göre hareketin 1690-1704 seviyelerinde bitmesi gerekiyordu ki biz de o seviyelerden zaten aslında pozisyonumuzu kapatmıştık. Ancak hareket daha da yukarı gitti. Burada bir düzensiz B yapma ihtimalinden bahsetmiştik. Yani ABC düzeltmesini yapması gerekli bana göre altın orta uzun vadede daha sağlıklı bir yükseliş için. Burada 1762 seviyesine önem vermiştik. 1762 seviyesinin üzerinde günlük kapanış formasyonu bozabilir demiştik. Ancak ne yaptı? 1765'i görmesine rağmen şurada o seviyenin üzerinde kapatamadı. Kuvvetli bir satış barı geldi o gün. Ondan sonrasında da altın aslında 1762 seviyesi üzerinde kapatamadı. Burada bana göre şu anda 1725'lerden işlem görüyor. Bana göre bir düzeltmeye ihtiyacı var ve 1765 altının kısa vadede son yukarı hamlesi olabilir de buradan düzeltme harekete başlayabilir. Nereye doğru gidebilir? Onlara da bakacağız. Ancak şurada uzun vadede göstermek istediğim bir şey daha var. Baktığımızda aslında şuradaki yükseliş trendi bizim 2005 senesinden başlayan yükseliş trendinin burada kırıldığı, tekrar testinin yapıldığı, ondan sonra tekrar üzerinde kapatmaya çalışıldığı görülüyor. Ancak aylık grafiklerde dikkatimi çeken konu şu. İki tane hatta üç tane barda yükseliş trendinin üzerinde kapatamadı altında. Bu ay kapanışı önemli olacak ama bu ay kapanışında özellikle 1710-1717 seviyesinin altında kapatması yükseliş trendi üzerinde altının tutunamayabileceğinin işareti olacak benim için. Bu yüzden önem veriyorum ben buraya. Bir de Gann açılarıyla bakacağım. Gann açılarıyla baktığımızda da yükseliş aslında altında kuvvetli yükseliş devam etmiş. 1762-65 seviyelerinden tekrar kendini aşağı bırakıyor. Burada ilk takip ettiğim seviye 1703-1704 olacak. 1704'ün altında da 1650 desteğine çok önem veriyorum. Özellikle 1650 desteği kırılırsa biz altında sert bir düzeltme görebiliriz. 1650 desteğine çok dikkat ediyorum. Dediğim gibi 1650'nin kırılması ilk önce 1640, daha sonra 1600, 1550 seviyeleri, hatta 1450 seviyelerini bile gündeme getirebilir. O yüzden altında dediğim gibi uzun vadede cazip kalmaya devam ediyor parasal genişleme nedeniyle. Ancak bana göre kısa vadede bir düzeltmeye ihtiyacı var altının. 1762'nin üzerinde günlük kapanış yapmadığı sürece ben altında çekimser kalmaya, hatta yakın stoplarla kısa pozisyon kovalamaya, kısa pozisyon alternatiflerine bakmaya devam edeceğim. O yüzden burada ilk takip ettiğim seviyede aslında altında 1704 seviyesi, daha sonra da 1650, 1650'nin kırılması daha sert ve derin düzeltmenin işareti olabilir. Şu anda altında aslında parasal genişleme devam ediyor. Bütün paranın gideceği yer yok. İşte merkez bankaları altın alıyor denilebilir. Ancak fiziki talep düşüyor altında. Özellikle kuyumculuk ve takı sektöründeki fiziksel talep düşüyor. Buna ek olarak da aslında baktığımızda haber her zaman teknikten daha sonra gelir. Yani altın fiyatlarını aşağı çekecek bir haberi biz daha sonra görebiliriz. Özellikle dediğim gibi şuradaki düzensiz B'nin, düzensiz B dalgasının çok iyi çalışmış olması, şu ana kadar en azından çok iyi çalışmış olması daha sert satışları tetikleyebilir. Bu yüzden yeni pozisyon almaktansa ben yakın stoplarla kısa pozisyonları tercih ediyorum. Dediğim gibi 1704 ilk hedefim, daha sonra 1650 ve 1600 seviyelerini takip ediyor olacağım ama özellikle 1650'de tekrar konuşmakta fayda var altını. Euro dolara geçtiğimizde Euro dolar ne diyorduk? Orta uzun vadede aslında Euro'yu dolara karşı almak için bir neden yok diyorduk. Her yükselişi satış fırsatı olarak değerlendiriyorduk. En sonunda işte 1.0780 seviyelerindeki hedefimize ulaşmıştık. Yaklaşık 2-3 senedir Euro dolarda hep satış veriyoruz aslında. Biz satış pozisyonları kovalıyoruz. Ancak şimdi kısa vadeye baktığımızda Euro cazibesini kaybediyor. Neden? Şurada kocaman bir yatay sıkışma alanı yapıyor. Onun dışında da burada baktığımızda 1.0750-60 seviyelerinin altına inememiş durumda. Özellikle şuradaki 1.0990 veya 1.10 seviyesi üzerinde kapatırsa bir ters omuz baş omuz formasyonu oluşmaya başlayacak. 1.1032, 1.11 ve 1.1190 seviyeleri hedeflenebilir. O sırada Euro dolarda dediğim gibi uzun vadede ben henüz doların kuvvetlenme hikayesinin bitmediğine inandığım için şöyle uzattığımda 1.18 seviyeleri, 1.19, 1.18, 1.19 seviyeleri geçemediği sürece Euro'yu dolara karşı almak için istekli olmam, yükselişleri satış fırsatı olarak değerlendirmeyi tercih edeceğim ki Euro'nun majör problemleri var. Özellikle bölge içerisindeki ülkelerin ekonomilerinin ayrışması, Euro'da ortak bir konsensus sağlanamamasını, Merkez Bankası politikasının, ECB'nin politikalarının her ülkeye aynı oranda tatmin edememesini sağlıyor. İtalya krizi burada önemli. Kuzey-güney ayrışması var dediğimiz gibi. Onun için Euro dolarda bir süre en azından kenarda kalmakta fayda var ama 1.10 seviyesi geçerse kısa vadeli yükselişler görmek mümkün. Benim için çok cazip bir Euro dolar paritesi. Euro sterlin daha cazip olabilir. Burada şununla başlayacağım. Aslında İngilizlerin kullandığı bir laf var. 66 mükemmel bir yıldı, 1966 mükemmel bir yıldı diye benim de aslında çok yakından takip ettiğim ve zamanında da aslında hayran olduğum Eric Cantona, Fransız asıllı futbolcunun Manchester United'da yaptığı sağladığı başarılar neticesinde böyle bir jargon kullanılmış ki İngiltere, Fransa tarihsel olarak da aslında çoğu zaman birbirlerine zıt hareket eden, birbirleriyle muhalif olan iki ülke. Bu nedenle de bu söz aslında çok önemli. Bir Fransız için İngilizlerin böyle bir söz söylemesi 1966 çok kritik bir yıldı çünkü Eric Cantona doğdu demeleri aslında ne kadar önem verdiklerini gösteriyor ki buradan Euro sterline bağlayacağım. Onu da şöyle bağlayacağım. Şimdi aslında Euro sterlin Euro'ya karşı özellikle Brexit belirsizliği nedeniyle çok uzun vadeden beri, çok uzun zamandan beri baskı görmeye devam ediyordu. Burada baktığımızda 2016 senesindeki Brexit hamlesiyle birlikte aslında biz 5 dalga bir Elliott yükselişi gördük ki sterlin Euro'ya karşı hızla değer kaybetti. Şimdi sanki burada gördüğüm 5. Elliott dalgası yatayda bitiyor gibi. Yani bu güdük 5'ini yapmış ve buradan aşağı bırakıyor gibi kendini. Potansiyel bir omuz baş omuz formasyonu oluşma ihtimali de var ki 0.85-70 kritik destek olarak öne çıkıyor burada uzun vadeli grafiklerde. 0.85-70 desteği aşağı kırılırsa sterlin euroya karşı çok daha fazla kuvvetlenebilir ki günlük grafiklerde de baktığımızda aslında sterlin euroya karşı hızlı bir şekilde kuvvetleniyor gibi. Şurada bir tane doji mumu var. Özellikle Ichimoku bulutu 88-70 desteği var. Burayı da kırarsa sterlin euroya karşı kuvvetlenmeye devam edebilir. Yani kısacası euro dolarda işlem yapmaktansa euro sterlin paritesi bana şu anda daha fazla hikayesi olan bir enstrüman gibi geliyor ki Brexit'i çözerse İngiltere özellikle ve Euro bölgesi içerisinde kuzey-güney ayrışması var. Yani kuzey ülkeleriyle güney ülkeleri arasında bir ayrışma var. Bu koronavirüs nedeniyle, koronavirüs salgını nedeniyle yeni tahvil ihraçları yapılmasını, ECB'nin yeni destekleyici hamleler yapmasını istiyor güney bölgeleri. Kuzey ise başta Almanya ve Hollanda'nın başını çektiği ülkeler, biz güneyin sorumsuzluğunu neden alalım diyorlar. Böyle çatlak sesler çıkmaya başladıkça özellikle İtalyanlar birliği terk etme ihtimalini gündeme getirdikçe, hatta Avrupa Birliği'nin popülaritesinin Almanlar arasında bile azalıyor olması Avrupa Birliği için orta vadede büyük bir risk olabilir. Bu yüzden de sterlin ve bu kadar koronavirüs salgını nedeniyle yara alan Avrupa Birliği İngiltere'ye karşı anlaşmasız Brexit'i göze alamayabilir. Bunlara baktığımızda da aslında bu yılda sterlin için favori bir yıl olabilir. Sterlin Euro'ya karşı çok kuvvetlenebilir. 0.85-70 desteğini burada takip ediyorum. Kırılması bizi hızlıca da ilk önce 0.85'e, daha sonra 0.8450 ve 0.84'e hızlıca getirecek. Ancak orada aslında hareket henüz bitmemiş olacak. Çok daha aşağı seviyeleri görebiliriz. Buralarda tekrar konuşacağız. İzlemeye almakta fayda var Euro sterlin paritesini. Gümüşe baktığımızda ne demiştik önceki çektiğimiz videolarda? Aslında deflasyon etki nedeniyle gümüş kısa vadede satış yiyebilir. Sanayide endüstride kullanılması nedeniyle talep azalabilir demiştik. Burada 11.90 desteğine dikkat çekmiştik. 11.90 desteği üzerinde kalırsa da yükselişe devam edebilir. Buranın kırılmasını beklemekte fayda var dedik. Ne yaptı? Gümüş aslında 11.90'ı kırmadı ve hızlı bir şekilde yükselmeye devam etti ki 17.40 seviyelerinde işlem görüyor şu anda. Daha kısa vadeye baktığımızda 18.60 ve 13.60 arasında bir yatay bant hareketi var gümüşün. Nereyi kırarsa orada hızlıca hareket edebilir. Olur da 18.60 yukarı kırarsa aslında buradaki Elliott sayımı da geçersiz kalacaktır. O zaman gümüşü yükseliş yönünde değerlendirmeyi tercih edeceğiz. Ancak şu arada ben ellememeyi tercih ediyorum. Özellikle dediğim gibi bu kanalın dışına çıkmasında, kanal dışında kapanış yapmasında fayda var. Bu yüzden gümüş uzun vadede sanayinin canlanmasıyla birlikte çok favori enstrümanlardan bir tanesi olabilir. Altın gümüş rasyolarına çok bakılıyor bu arada. Gümüş altına göre çok daha sağlıklı olduğu, çok daha potansiyel içerdiği konuşuluyor. Ben de katılıyorum. Ancak dediğim gibi kısa vadede biraz çekimserim 18.60 ve 13.60 seviyeleri arasında izlemede kalmayı tercih ediyorum gümüşü. S&P'ye geldiğimizde S&P'de ne demiştik biz? 2008'den beri başlayan Elliott dalgası 3300 3600 arasında bir yerde sonlanmalı demiştik. Sonlandı. 2740 hedefimize de vardık aslında burada. Daha sonra 2100'lere kadar geldi. Burada dediğim gibi yani aslında uzun zamandır bir hareket daha bekliyorum aşağı yönlü. Neden? Baktığımızda aslında şirketlerin gelirleri koronavirüs salgını nedeniyle neredeyse durdu. Yüksek borçluluk var. Global dolar talebi fazla. Şirketler temettü ödemelerini büyük ölçüde askıya aldı. Baktığımızda hisse geri alımları bu sene yapılmayacak ve şu anda hala fiyat kazanç oranları tarihi yükseklerde, ileriye yönelik kar beklentilerinde bir düzenleme yapılmadı. Hatta bazı şirketler guidance vermeyi, yani ileriye yönelik tavsiye vermeyi, beklenti sunmayı, kar beklentilerini açıklamayı ertelediler. Şu anda yapmıyorlar. Bu durumda baktığımızda aslında bol para yukarı itmeye devam ediyor endeksi. Baktığımızda şurada bir ABC düzeltmesini görüyoruz ki yani böyle bir ihtimal var bana göre. Ama biz dalgası içerisinde sanki bir 5 hareketi yapacağız gibi orada da beklentimin daha yukarısına gidiyor aslında doğrusunu söylemek gerekirse endeks 3200-3240 seviyelerine doğru bir de düzeltme ihtimali var. Ancak ben burada olası bir zayıflıktan sonra S&P'de yeni bir satış dalgası görmeyi beklerim. Şu anda ilk direncimiz 3110 seviyelerinde, 3109 seviyelerinde. Buralara geldiğinde tekrar yavaş yavaş, yani S&P'de olası bir güç kaybında ben kısa vadeli aşağı yönlü pozisyonları izlemeye devam edeceğim. Satış fırsatı aramaya devam edeceğim endekse. Daha önceki videolarımızda aslında kısa vadede 2790 seviyesinden bahsetmiştik. O hedefe vardık. Ancak 2790 desteğinden yukarı doğru gitmeye devam ediyor endeks. Burada biraz beklemekte fayda var bana göre ya da çok kısa vadeli stoplarla yukarı yönlü harekete katılmak istenebilir. Ben dediğim gibi orta uzun vadede bir düşüş dalgası daha bekliyorum S&P'de ki ondan sonra biz yıllar boyu süren yükseliş trendleri görebileceğiz. Ancak şu anda kısa vade bana biraz hala aşırı değerli geliyor Amerikan endeksi. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi haftalar dilerim.